Anneciğim, bugün yemeğimizi sen mi yapıyorsun?
Hı.
Aa, bize ne pişiriyorsun?
Pizza.
Pizza yapacaksın. Peki benim isteğime göre mi yapacaksın pizzayı? Oo, çok teşekkür ederim anneciğim. Önce domates sosunu mu sürüyorsun hamura? Tamam. Çünkü ben domates soslu çok severim bunu, biliyor musun? Bence de kaşıkla biraz dök annem. Ondan sonra fırçayla üstünden sürmelisin. Evet, harika. Bir sürü de malzemesi var burada bu pizzacı ustasının ya. Oo, süper süper. Harikasın. Peyniriniz yetersiz geldiyse biraz daha peynir getirelim sayın pizzacım. Sucuk, mısır, zeytin, domates sosu, biberler. Acı biber, eyvah yandım. Çok acı bir pizza yapıyor bu çocuk yahu. Şimdi de yeşil biberden koyuyor. Yeşil biber de acı mı?
Hayır, o da tatlı.
Ay, çok sevindim. İyi bari. Tatlı biberden yerim ben. Oh, şimdi bir de mısır mı atıyorsun anneciğim? Bakalım. Uuu, süper. Tabii bu pizzayı azıcık düzeltmemiz gerekebilir. Oh, pizzamız da çok güzel görünüyor. Pizzacı ustamla gidiyoruz. Pizzacı ustam, biraz fırından siz uzak durun. Böyle heh, fırınımıza verelim. Altay, koş annem, pizza yanıyor galiba. Gel bir bakalım fırında pizzamıza. Ay, ben de görmedim. Aa Altay, çok güzel görünüyor. Pişmiş mi? Yakından bakalım bir. Aa, sence pişmiş mi? Altaycığım, çok mu güzel olmuş pizzan? Oo, afiyet olsun. Harika yiyorsun bu arada. Yalnız pizzayı bitirdikten sonra yüzünü ve ellerini iyice bir yıkamamız gerekiyor.